Çifte saldırı çatal hamlesi. Her zaman çatal hamlesi korunmayan taşlara yapılır. Korunmayan taş bulduğumuzda hemen ona çifte saldırı yapıyoruz. Şimdi burada çifte saldırı hamle sırası beyazda. Evet. Burada ne yaptık? Hem filini hem şeyini istedik. Rakip atını kaçarsa filini alacağız. Filini kaçarsa atını alacağız. Evet, filini kaçtı. Biz de bedava aldık. Ondan sonra bir adım öne geçtik. Geçer misin oğlum? Sonraki konuma bakalım. Evet, burada da hamle sırası beyazda. Evet, burada bakıyoruz bir çatal hamlesi, çifte saldırı yok ama her zaman böyle bir şey olmaz. Bu konumu biz hazırlayabiliriz. Şimdi şöyle bir şey yapsak, biz kalemizi A8'e oynasak, o bizim piyonumuzu yer. Sonra biz buradan bir ışınsal saldırı yaparız. Evet. Şiş yani. Evet. Ye bizim piyonumuzu. Eğer piyonu yerse, ki yemek zorunda. Yemezse vezir çıkacağız. Kalesini yiyeceğiz her durumda. Yedi. Biz de bunun adı şiş. Şiş ne demekti? Öndeki taşı istiyoruz. Onu kaçarsa arkasındaki taşı istiyoruz. Şu anda şah çekildiği için şah çekildiği zaman 3 şey yapılır. Ya şah çeken taşı yiyeceksin, ya araya taş koyacaksın, ya da kaçacaksın. Burada kaçmak zorunda. Kaçtığında biz de kalesini alıyoruz. Evet, kale gitti. Şimdi kement atarak rakibi mat edeceğiz. Burada tek kaldığı için siyah elle hamle yapabilir. Bize şahımızdan da yardım alarak kement atacağız. Bunu bir köşeye götürüp mat edeceğiz. Şimdi burada hamle sırası siyahta. Şu anda biz rakibin siyah atını istiyoruz ama rakip de onu koruyor. Bazen evet, baktığımızda bir çifte saldırı, çatal hamlesi veya şiş hamlesi yok. Ama hamle sırası rakipte, rakip tutup yanlış bir yere oynarsa korunmayan taş. Evet. Şimdi şiş geldi. Evet. Şu anda biz burada hem filini hem de atını istiyoruz. Hangisini kaçarsa diğerini bedavadan yiyip oyun kazanacağız. Evet.
Hangisini kaçarsa onu yiyeceğiz dedik. Yani şöyle birini kaçarsa bunu yeriz. Ya da atını kaçarsa bunu yeriz. Şimdi burada en başa alalım tekrar. Şu anda biz bunu oynayacaksak, şu hamleyi oynarsak kale C2. Şimdi bakalım şiş atabiliyor mu? İkisini birden isteyemiyor. Buraya gelse, A3'e gelse onu kaçarız. Şimdi sıra geldi diğer oyuna. Her zaman için ben bu hamleyi oynarsam rakibim ne oynar diye düşünmek zorundayız. Evet, burada da siyah, şimdi bazen siyah son yataya kadar gelmiş. Birazdan istese vezir çıkacak. Ama öyle bir şey yapmalıyız ki biz beyazız. Beyaz daha karşıya gitmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 hamlesi var. Bir hamle sonra şeye gidecek ama hamle sırası beyazda bizde. Biz kendimizi kaybedeceğimiz oyunu ne yapıyoruz? Pata bitiriyoruz. Beraber olması için çaba sarf edeceğiz. Rakip, evet. Şimdi şu anda piyon terfi edecek. Piyonu vezir terfi ederse oyun berabere. Çünkü bakın böyle kement atmış bu fil. Ya da kalede çıksa, vezir de çıksa bu oyun berabere. O sebepten dolayı at çıktı. Biz de buraya geldik. Bu kaçtı. Şimdi ne yaptık? Çifte saldırı. Çatal yani. İkisini de istedik. Hangisini kaçarsa onu yiyeceğiz. Kaybedeceğimiz oyunu kazanmış oldu. Şimdi burada hamle sırası siyahta. Şu anda evet, hamle sırası siyahta. Bizim burada iki tane korunmayan taşımız var. Beyazın iki tane korunmayan taşı var. Ama şu birini bizim çifte saldırı yapmamız için şu şahın buradan gitmesi lazım. Bunu yiyemiyoruz. O sebepten dolayı biz buna bir şah çekiyoruz. Şah çekince şahın bölgesine giremiyor. Yukarı kaçacak. Evet. Kaçacak buraya ve buraya kaçtı. Buraya kaçınca biz de hemen çift saldırımızı yaptık. Şu an hangi atını oynarsa biz diğerini yiyeceğiz. İster H2'deki isterse şeydeki koruyamıyor. Beyaz taşlarını oyunda bu şekilde kazanmış oluyoruz. Evet, burada da yine hamle sırası siyahta. Şimdi beyaz Burada atı istiyor. Atı buraya oynarsak bakın çifte saldırı yapıyoruz. Gördük mü? At. Evet, at çok. Çifte saldırıda en iyi yapan taş attı. Ama korur diyelim. Ha da korudu. Yani buraya oynadık ya. Diyelim ki kale F2 ile korudu. Şimdi 3 puana 3 puan değişiyoruz değil mi? Bakın. Kale F2 ile koruduk. Biz onu alırsak o da bizi alacak. Ama bir tane daha çifte saldırı var şu filimizde. Bakın. Burada ben bu hamleyi oynarsam rakibim ne oynar? Çok önemli. Ve yedik biz. O da bizi yedi. Evet, buradaki çifte saldırı bakın ne güzel. Evet, her zaman için bu çifte saldırıyı düşünmek zorundayız. Evet, rakip kalesini kaçarsa biz ne yaptık? Atını yedik. Hamle yapmadan önce rakibin tüm taşlarını gözden geçireceksin. Kendi taşlarını gözden geçireceksin. Ve ben bu hamleyi oynarsam rakip ne oynar? Bu çok önemli değil mi? Devam ediyoruz. Şimdi böyle çok karışık, çok taş var. Her zaman için şöyle bir şey düşüneceksin. Ne kadar çok taş olursa olsun her hamleden önce acaba bir çifte saldırı var mı? Hamle sırası beyazda. Beyaz merkeze dönük 7. Bu da 7. Biz de vezirimize istedik. Şimdi bakıyorum. Vezirimizi istedi bizim. Şimdi vezirimizi nereye kaçabiliyoruz bakalım. Buralara kaçıyoruz ama biz diyoruz ki bunu istiyoruz ya. 2 istiyoruz, 1 koruyor. Buradan bir tane kazandık biz. O da geldi. Aldı bizi. Ve biz de onu aldık. Ama bakın. İşte size çifte saldırı fille gördük mü? Şimdi her zaman için rakibin tüm taşlarını gözden geçireceksin. Kendi tüm taşlarını gözden geçireceksin ve ben bu hamleyi oynarsam rakip ne oynar? Bakın hem atını hem kalesini kaçtık. Kalesini kaçınca evet ne yapıyoruz? Atını alıyoruz ve biz bir taş önde oluyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Bazen de daha açılışta bile acaba çifte saldırı olur mu? Yani şey düşünmeyeceksin. Her hamlede bir çifte saldırı her zaman vardır. D4, D5. Evet, bu bir tuzak. Yedik. Çıktık. Yedik. Şimdi burada bunu yersem her zaman diyeceğim. Bak. Ben bu hamleyi, evet, korumasız bir taş verdi rakip. Ben bu hamleyi yersem at kaybedeceğim. Bakın. Rakip de vezirle gelip A5'ten şah çekecek. Evet.
Ve şah çekti. Araya taş koysak veya at ve fil araya taş koysak bunu koruyamıyoruz şah çekildiği için ve ne oldu? Atımız gitti. Değil mi? Bakın. Sonraki konuma bakalım. Burada da bir Sicilya savunması var burada. Daha açıkçası E4, C5. C3'lü Sicilya bu. Bu da bu şekilde oynadı. Vurduk biz onu. Almıyor o da. Evet, burada korunmaz bir taşımız var bizim. 7. 7 konum şeydi. Evet, atımızı aldı. Vezirden şah çektik. Bakın. Vezirden şah çektik ya. Korumayan taşı aldı. Vezirden şah çektik. Araya taş koyacak veya koydu araya taş ve ne oldu? At gitti. Evet. Her zaman açılışta, oyun ortasında, oyun sonunda her zaman biz bunu düşünüyoruz. E4. Şah çekti. Bu gidecek şimdi bakın. Gördün mü? Evet, çifte saldırı imkanı her zaman vardır.